Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Lighthouse haritasında. Arkadaşlar bu haritada çok fazla demir çıkmadığı için hemen on iki tane demir toplayıp yan tarafa rushing go, rushing go. İnşallah şöyle güzel bir başlangıç yaparız ve arkadaşlar şöyle nasıl başlarsan öyle gider derler ya. Abi şimdi o arkadaş geliyor. Oo düştü. Çok güzel. Arkadaşlar güzel başladık ama o kötü başladı. Onun adına üzülmeyeceğim artık. Yeter ya. Rakipler adına üzüle üzüle bir hal olduk ya. Bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Hop. Hoba. Hadi bakalım kardeş. Ölmedi ama. Öldürdüm. Gel kardeşim. Hop. beş can. Arkadaşlar ölmek üzereydi. Yalnız o şimdi hemen gelebilir. Herifim ya nerede olduğunu karıştırdım abi. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar yatağı kapla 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 kapla. Tamam. Gelsin artık gelsin. Bırakın gelsin ya. Harbi diyorum bıra bırakın yine de gelmesin abi. Niye geliyor? Ne oluyor öyle? Niye öyle? Vallahi geliyor. Niye öyle? O ne öyle? Aa! Aa! Abi oyunu aşağı attım ya yanlışlıkla. Kardeş yani hangi renksi? yedi. Allah'ım canı da çok az. Allah'ım canı da çok az. Ay! Arkadaşlar ben buna şöyle vursam ölür ha. Tamam tamam tamam. İki vuruşun kaldı. Atlasana be. Ya arkadaş ben şuradan niye çıkamadım ya? Aa bloğum bitti. Oh öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar biliyordum hani arkaya falan atlayıp taktik yapmaya çalışacağını kesinlikle biliyordum. Ama canının çok az kaldığını da biliyordum. Şimdi arkadaşlar yapacağım şeyleri belli hemen elmaslara elmaslara git. Oo zırh olabiliyorum. Yes. Abi şöyle bir zırhım olurum. Şimdi tamam arkadaşlar şu, şu tarafa doğru bir rushlayalım. Bu arada arkadaşlar hala hilt sesleri susmadı. Yani bir çalışma, bina içerisinde bir çalışma üç dört gün sürmeye hakkı var mı sizce arkadaşlar ya? Abi binadaki insanlar ne bileyim yani bir çalışma var. Tamam herkesin olabilir. Binasında bir şey falan o evinde. Yani üç gün dört gün sürmez ki abi ya. Ben anlamadım bu işi yani. Şöyle tamam. Hemen arkadaşlar biraz daha blok alıyoruz. Sol tarafa doğru rushing go. Sağ taraftakiler gelmiyor sanırım. Abi white. White o tarafı bitirmiş. Burada kim? Red. Red de Blue'yu bitirmiş. Abi Red komşum sayılıyor. Komşum sayılıyor de komşum zaten. Disconnect oldu. Hemen arkadaşlar reconnect olmadan onu gidip kırmaya çalışan Z. Şöyle. Re- reconnect olup olmadığına sen niye bakıyorsun ki kardeş? Önüne bak. Tamam abi, acil gitmem lazım bu arada. Acil. Hemen şöyle. Red'i bitireceğiz ki ondan sonraki düşmanları düşünelim abi. Şuradan yine elmas çıkmıştır. İki tane çıkmış, tamam. Fena değil. O gelmişiz lan neredeyse aga be.
Arkadaşlar niye sağa sola baktığım zaman böyle... Ha bu arada şeyi yazan arkadaşlar olmuş. Bence haklılar abi. Şu F O V var ya, onu düşürürsen abi hızlı yolda hata yapmazsın demişler. Gerçekten de öyle. Hani senin eğim alanını daraltıyor. Ee, küçük olması biraz sıkıntı. Şimdi başka ne geliştirelim? Abi şu hızlı kırmayı geliştiremiyoruz. Neyse boşver o zaman. Ha ben zaten elmaslar atmışım lan. Neyse o zaman biraz dursun, biriksin. Bu tarafta Blue'yu bitirdi. Blue green var abi. White'ı kırdılar. White'la uğraşıyor demektir. Green'e doğru gidelim bakalım. Şuradan bayrağa doğru çıkıp oradan dur abi şuradan şöyle geçelim. Hop bir dinik. Hop bir dinik, zıp bir dinik. White güle güle kardeşim. Arkadaşlar yalnız hiç zaman kaybetmeden Green'e rushing go yapmamız lazım. Şöyle bir şey yapsam peki. Şunları da bir tık geliştirsem, biraz daha blok alsam. Hemen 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 rushing go. O da bizi kırmaya gidecek muhtemelen arkadaşlar. Bayağı çünkü çok dolandık. White'ı kırıp bitirdiyse bizim yan tarafımıza çok yakın. Şöyle. Abi green burada. Kardeşim. Kardeşim. Baltam var, hemen kırarım. Nope. Kıramam, kıramam, kıramam. Lan yumruk nasıl geldi elime? Aa, çıldıracağım valla. <laughs> Tamam abi. Arkadaşlar şunla da aynen şu hızlı kırma herif e, trap geliştirmiş abi. Şöyle tık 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 tık. Yes. Gidiyorum, bitiriyorum. Onun cezasını keseceğiz abi. Kendi ellerimizle şu dördü al. O bizi öldürdü ha. Sen bizi öldürürsün ha. Bu arada şöyle yapalım hemen. Ee, şu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar ve bu taraftan diğer taraftan gelmez değil mi? Yok abi yok. Öyle bir risk alacağını sanmıyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim mi? İddialı konuşmuyorum ama oyun bizde abi. Oyun bizde, harbi diyorum, çok rahat olun. Şöyle bir tane Sharps'ını geliştiriyorsun kardeşim. Bir bomba daha alamıyoruz. Şöyle şunları bir tık daha geliştireceğim. Tamam şöyle yapalım. Alt elmalara atma. Oyun harbi düğürüm bizde ama e, belli de olmaz tabi. Görüyorum arkadaşı. Tamam abi. Tamam kaç kaç. Kaç. Kaç kardeşim. Hmm. <laughs> Arkadaşlar direkt tepeye. <laughs> Oradan da buraya. <laughs> Yes. T N T buraya bırak abi. Bu kardeş bir daha konuşamayacak. Abi sen ayıptır söylemesi bitmiyor mu şeyin? Ee, yavaş kırman bitmiyor mu abi senin? T N T'den de nasıl kurtuldum ben? Güzel taktik yapmıştım değil mi ya? Kabul edin güzeldi abi. <laughs> Şunlardan al. Ama biraz daha ciddiye alacağım bu sefer. Şöyle. Arkadaşlar artık ciddiye alıyorum. Cid- yani şov yaparak değil, direkt bitirmeye giderek halledeceğim. Yani yavaş kırmasını demin geçti. Hemen bir tane daha almış. Biz de alalım abi o zaman. Mantıklı. Ve sadece tahtayla kapla... Aşağı düşüyordum. Sadece tahtayla kaplamış. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunları al.
Arkadaşlar biz de geliştirelim o zaman. Hatta bir tane de heal pool geliştirelim. Bir tane daha T N T al abi. Şunları yine geliştir. Harika. Harikulade. Diğer taraftan dolanarak geleceğini sanmıyorum. Güzel bir zıplama yapmıştık ama yine tak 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 başladı. Arkadaşlar bu arada e, abi şöyle bir şey yapsam peki. Şu şeyin... Hop selam. Hop atladı. Atladı ama yanlış yere atladın kardeşim. E tamam git. Abi gitsin o da benim base'e. Şöyle bir altı elma yiye yiye gideceğim. Bu arada e, ben onu daha çabuk kırarım. Abi ikinci altı elmayı kendi kendine yedi biliyor musunuz? E ne yapak altı elmada elimizi tutmayalım mı? O da beni kırsın. Hak etti. Hak etti bunu. <laughs> Şöyle. Hiç uğraşamayacağım. Abi hala. Yani yuh artık ya. Ee, arkadaşlar şunu bir daha geliştir. Abi şu an. Ha ta ah be. Bir şey deneyecektim de gıcık etmeyi. Şunları al. Tamam. Hemen şöyle bir tane ok yay alıyorum. Ee, yay aldık ama ok alamadık. Bomba al, gerisine blok al. Harika. Bir tane daha altın çıkar mı? Bir tane daha altın çıkarsa sekiz tane ok alırım. Aynen abi. Şöyle. Tamam biraz daha blok. Harikulade. O arkadaşı göremiyorum ama. Arkadaşlar tahminimce o da bu tarafa doğru tekrar geliyordur. Bombamı ver abi. Şöyle bakayım. Tamamıyla tahmine dayalı bir bomba atacağım. Allah düşecektim. Tamamen tahmine dayalı arkadaşlar ve bakalım.
Nope.
Yok abi hiçbir şey olmadı. En azından o tarafta önünü kapattık gerçekten. Oo bomba alabiliyoruz gene. Abi biraz daha ok al. altı M almamışız. altı M al. Yine bomba al. Ok al. Blok al. Tamam. Bombanı al. Şimdi arkadaşlar bu yeşil arkadaş ortaya gitti abi. Ortaya gitti. Ortaya geçmiş. Şimdi ortada ne yapacaksın kardeş sen? Ne yapacak? Malzeme alacak abi. Biz de ortaya gitsek aslında ya. Arkadaş ortadan malzemeyi toplarsa bu bizi bitirir abi. Lan ne oldu? Bir şeyler geçiyor sanki. Şu partiküller olmasa. Bu tarafta değil bence. Orta şu hızlı bir yol yapıyorum. Ama şeyimi, bombamı kullanmayacağım. Tamam abi. Şu an bakmıyor kimse bana. Abi bomba gelmesin. Bomba gelmesin, gelmedi. Şurada mı? Nerede bu arkadaş? O arkadaş bir daha... Aha gördüm. Koş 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 koş. Koş koş koş. Al al bombanı al. Nerede nerede nerede? Geçti mi? Nereye geçti? Hop! Hadi hadi hadi.
Nope.
Nasıl geçti lan? Oğlum bomba hiçbir etki yapmadı. Bu arada okum yayım da var kardeş benim. Bombam olmayabilir ama. Bomba böyle patladı, hiçbir etki yapmadı o tarafa. Geç kardeş, vallahi bombam yok. Ama T N T'm var. Yayımı gösterdim ya. Geçecek sandım, ne bileyim. Sen orada sıkıştın mı? Sen orada... Arkadaşlar bombam olmadığını anladı en azından. Hop!
Düştü. Geçmiş lan. Abi nasıl düşmedi? Hop tamam. Arkadaşlar ortayı topladı var ya, bir şeyler alacak o. Şimdi ben de ona karşı bir şeyler yapacağım. Ee, şöyle tamam. Bir koruma daha. Harika, bombamı ver. Abi şöyle vura vura gezelim de. Gördüm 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 gördüm. Hala bir şey alamamış. Arkadaşlar bir şey almasını beklersem bu alır. Direkt ağzının ortasına bombayı atıyorum. Hop. Elmas zırh ha, elmas zırh koçum. Hop. Oo, son anda durdum. Son anda durdum. G G. Bence onu yine de ben öldürdüm ha. Son anda. Son anda. G G. Arkadaşlar bence buraya kadar çok uzadı. Yani kesinlikle kazanmamız gereken, hep böyle bedi kırmaya fokus olduğumuz için bizi öldürebildiği zamanlar oldu. Ki bedi kırmaya fokus olmasaydık arkadaşlar bence bizi bir kere bile öldüremezmiş yani. Bence P V P'sinden onu anlıyorum. İkinci partla devam ediyoruz arkadaşlar. Airshow haritası en sevdiğimiz haritalardan biri. İlk partımız win olduğu için ikinci partta çok kasmayacağım ama yine de arkadaşlar kazanmak tabii ki her zamanki gibi hedefimiz. Neden olmasın abi, değil mi? Hemen şuradan biraz daha malzeme alıp yan tarafa doğru rushing go rushing go. Aslında arada birkaç tane part denemesi vardı arkadaşlar. Yine benim konsantre G K oldu abi. Şunu at bakayım. Ee, telefon telefon gelince biliyorsunuz abi benim konsantre bir de tak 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 iki saat. Yandan yani her şeyden <laughs> benim öyle bir şey vardır biliyorsunuz arkadaşlar. Ben video çektiğim zaman mutlaka telefonum çalar abi. Akşama kadar çalmaz. Ben video çek... Herif geldi. Tamam abi. Oo, ben onu nasıl öldüremedim lan? Çatır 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 vurdum, o beni öldürdü. Abi geliyor, bir, bir vuruşu kaldı ama. Bir vuruşu kaldı. Önüme blok koyacak, önüme blok koyacak. Abi e, eğer... Hoppa! Hadi bakayım gülüm. Buna hızlı kaplama derler gülüm. Sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş. <laughs> Abi çok iyiydi be. Bence güzel bitirdik. O da kaplıyor bak hemen. O da hemen karşı saldırı arkadaşlar. Hop! Hadi be, hadi be. Çok az canı kaldı ama değil mi? on iki. Bayağı da canı var hala. Ben neye hata yaptım orada anlamadım ya. Tamam. Yine yukarı çıkacak. Hop atladı. Aa, hop. Abi kırıldık be. Ah! Ciddi mi ya? Şöyle yapıyorum. Arkadaşlar. Abi bitireceğiz. Yapacak bir şey yok. Kontroller bir tıkanmasa neler yapacağım abi. Tuşlar tıkandı demin de. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Abi. Madem öyle. Hep biz millet kırılıp yapıyor bu hareketleri. Bu haritada çünkü bu olay meşhur arkadaşlar. Şuradan gidebilirsiniz istediğiniz adama çok kısa yoldan. Geçsen oradan.
Hop. Ho. Ho. G G abi. Kusura bakmayın, ben videoyu burada bitirmem gerekiyor. Çünkü zirve yaptık abi bu hareketle. <laughs> Tamamıyla hesaplanmış hareketler kardeşim. Arkadaşlar bu arada yukarılara çıkıp beklemedim. Yukarıya çıkıp oradan taktikle geldim. Yani Allah. Allah. Lan ciddi. Ne oluyor lan? Shift'e basılıyken. Ay Allah'tan ölmedim, çıldırırdım yemin ediyorum. Yeter dedim, tamam artık bunu yaptık yeter dedim de yeter de değil çok ya. <laughs> Nasıl korktum? Nasıl korktum? Shift, shift gitti kendi. Ha, E'ye bastım ya oradan gitti. Ee, kılıç almak için biriktirdim. <laughs> Gittim gene blok aldım. Alışkanlık abi. Hemen arkadaşlar bir tane taş kılıç alıp ben bu rakibimi bitirdim ya. Çocuk bir de çok güzel oynuyordu. Bu arkadaşı bitirdim ya arkadaşlar. Benim gözüm ve şu taktiği yaptım ya. Gözüm arkada kalmaz abi. Efsane bir taktikti. Planlanmış ve yani yuttu yani. T N T'nin üstüne geldi. Taktiği resmen yuttu. Şuradan alayım abi. Şey geliştiririz. Koruma geliştiririz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şeye kapılmadık. Ümitsizliğe kapılmadık. Abi biz kırıldık bırakalım demedik. Taktik denedik abi. Biliyorsunuz biz hiç vazgeçmeyiz. Taktik denedik ve başardık. Hemen şuradan bir şunu geliştirelim. Ee, zırh olabiliyorum. Şunlardan al. iki, üç. Tamam abi süper. Şimdi kaç kişi kaldı? Bakalım bu oyunu kazanmaya kazanamayız arkadaşlar buradan herhalde de. Belli olmaz gerçi. Ama elimizden gelenin en iyisini yapacağız tabii ki. Aqua o tarafta, Aqua duruyor abi. Peki ben ortaya gitsem sizce nasıl olur? Ortayı bir tık toplasam. Çünkü milletin pek orta umurunda değil şu an abi. Şu ortaya doğru bir yol yapalım. Lan yanlışlıkla shift'i bırakacağım diye. Nasıl? Red. Abi red gitti o tarafa, tamam. Aa, red'in yatağı yokmuş ki. Arkadaşlar red'i engellesek mi? Gel kardeşim. Güle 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 güle. Ben izin vermem. Buradan beni öldüremezsin. Öyle bir dünya yok. Tam öleceğim sandım yemin ederim. Ortaya yine. Abi sen ortayı toplamadın mı? Lan ortada hiçbir şey yoktu. Ben sen topladın. Aa on bir. Toplamış. Toplamış. Koş koş. Niye bana doğru geldi anlamadım ama. Ortayı toplamaz olur mu? Canını yediğim var ya. Hem de hepsini toplamış. üç tane de elmas o mu getirdi? Bende var mıydı zaten bilmiyorum. Şimdi şöyle tekrar geri adım attık arkadaşlar. Elmas zırh olsam mı? Hmm. Gerek var mı bilmiyorum. beş tane elmas var. Bununla bir koruma daha geliştiriyorum. Sharpness'ımı geliştirmişim zaten. Ve arkadaşlar elmas zırh oluyorum hadi. Invis jump speed. Bir tane daha jump. Şurayı komple bu reisler için speed jump. Invis. Abi jump neredeydi? Burada tamam tamam. Süper, her şey güzel. Bir tane demir kılıç alalım arkadaşlar. Şöyle.
Bunu at. Bomba alalım. Abi şöyle bombayı da. Tamam. Arkadaşlar iki tane takım kaldı. Green ve Aqua. Onlar birbiriyle uğraşır mı hiç emin değilim. Allah. Bir tık daha blok alacağım. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Invisi Jump Speed'i hemen kullanmayacağım. Onlar benim gizli silahlarım olarak bekleteceğim ama işte. Bir daha alır mıyız? Şimdi bu tarafa geçebiliyoruz zaten. Aqua'ya doğru gidelim. İsterseniz. Aqua base'in de abi artık. Aqua'nın base'inde olduğunu biliyoruz. Zırh falan da olmamış. Bir ince, inci mi alsaydık ya? Bak şu an pişman oldum arkadaşlar. Buralarda hızlı yol yapıp risk almayacağım. Aqua ona gitti mi görmese şöyle bir şeyleri, iksirlerimi içsem. Görmedi abi. İçelim bence. Hiç risk almayalım arkadaşlar. Bir iksir daha alırız. Invizim de içtim. Aqua'ya attım. Aa. Hop. Oo, tut. Tamam. Bombayı boşa mı attım ben? Aa, Aqua düştü lan. Çabuk. Oo, tut tut tut. Arkadaşlar bir tık gelsin, tamam. Kardeşim orada değilim. Aa, Spawn Protect. Oh, öldürüyordu. Yapma, yapma. Hayır, hayır. Oo, onu da öldürdüm. Harika. Spawn Protect hiç aklıma gelmedi biliyor musunuz? Armut gibi. Bunu da öldürdüm lan. <laughs> Hayır, harika değil mi? Bir altı elma daha almam lazım. Şunu da ye abi. Üf, hadi artık ha. Şöyle. Arkadaşlar. Daha demin ne yaşadık abi biz? Herif öldürüyordu ha. Spawn Protect sayesinde biz ona dokunamadık. O bizi çatır çatır öldürüyordu. Green kalmış. Green nerede olduğu belli. Yeri belli, yürüdü belli. Alt elmasını yiyor. Muhtemelen şey de alacak. Aynen kardeşim, çık bakayım. Atla bakayım buraya. Bütün fall damage'i çaldın. Ha, yine öldürdüm ama ama aa! Ah be, öldürdüm ama bitti abi. Oğlum o deli gibi fall damage çalmıştı. Nasıl ya? yedi kill'le lider olduk ama arkadaşlar bu oyun bizim miydi değil miydi? Hakkımız mı değil miydi abi? Biz bu oyun başta kırılmasaydık kesinlikle bu oyunu kazanırdık. Yapacak bir şey yok. Şöyle hub'ımızı yapalım. Bu arada doksan bir level'ız. Aa, ulan alt chat'i niye sildim? Aşağıya bakacaktım. Ee, kaç ne kadar kalmış doksan ikinci seviyeye diye ama neyse arkadaşlar, sağlık olsun. İlk partı kazanmayı bildik. İkinci partta da çok güzel şanslıydık. Güzel taktikler yaptık falan ama bir yandan da şanssızlık, bir blokla aşağı düştük abi. Herifi öldürmemize rağmen. Yapacak bir şey yok. Daha fazla ve daha az bir şekilde Bedwars gelmesi istiyorsanız kesinlikle o like butonunu parçalamayı unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.